Evet, yapmış olduğumuz çakmaklıktan çalışan akü voltaj test cihazı aynı zamanda da mevcut şarj durumundaki aracın şarjını gösteriyor. Marş basma pozisyonunda da kontağımızı açalım. Evet, şu cihazdan bahsediyorum.
Not etmedim lakin çok kabarık liste. Sahici ol bir defa hisset. Vazgeçiyorum değil nispet. Bu işler nasip.
Evet, akümüz 12'ye kadar düştü. Marş basarken kaç volta kadar düştüğünü görebiliyoruz.
Haneler çok ararmışım onu da haneler.
Aynı zamanda da
Sebepler sudan uyandım uykudan.
arabamız çalıştığında
Şimdi dönsen de fark.
rolantide şarj seviyesini, ne kadar şarj yaptığını da görüyoruz. Yapılım ve kullanımı basit, portatif. Şöyle göstereyim. Harici çakmaklıktan çalışıyor. Aracın şarj durumunu, şarj esnasında şarj durumunu, aynı zamanda da akünün voltajını gösteriyor. Şöyle kontağımızı kapatalım. Evet. Kontağı ilk kapattığımızda dijital ürün olduğu için hattaki voltaj normale dönene kadar yüksek gösterir. Tekrardan kontağımızı açalım. Evet, marş basarken kaça kadar düştüğünü görme şansımızı veriyor bu cihaz bize. Evet, motor ilk soğukken daha düşük oluyor. Motor biraz ısındıktan sonra marş basma
Haneler çok ararmışım onu da haneler.
değişiyor. Sağlıklı bir dinamo 14.2 ile 14.5 arası şarj yapar. Şimdi aracımız şarjdayken farlarımızı açıyoruz. Beyaz led xenonlarımız var. Farlarımız açık. Aynı zamanda da arabanın dörtlü düğmesine basıyoruz. Şarj dinamosunun sağlık seviyesini göreceğiz. Aynı zamanda da kalorifer peteğini 3. kademede çalıştırıyoruz. Kalorifer fanını daha doğrusu. Evet, şu anda aracımız şarj seviyede. Biraz gazı arttırabiliriz. Dinamodan gelen voltajın dalgalı olmadığını görüyoruz. Şimdi dörtlümüzü kapatalım. Farlarımızı kapatalım.
Evet. Kalorifer fanımızı da kapatalım. Aracımızın dinamodan üretmiş olduğu şarjını görüyoruz. Sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten çok güzel bir ürün. YouTube'da videoları var bunun. Ben oradan izleyerek yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Aracınızda bulunması gereken bir DC voltaj amper test cihazı.